Team Cherry isimli üç kişiden oluşan bir grup tarafından geliştirilen ve defalarca kez farklı kategorilerde ödül almış iki boyutlu bir Metroidvania olan Hollow Knight, Metroidvania türünün en iyi örneğidir. Peki bu oyunun yapım hikayesini benden dinlemek ister misin? Eğer cevabın evetse hadi videoya geçelim. Selamlar efendim. Hollow Knight kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. Hey bir dakika bir dakika bir dakika. Ben bugün Hollow Knight oynamıyorum ki. Neyse hemen videomuza dönelim. Hop. Aha da işte bu. Hollow Knight'ın yapım hikayesini kullanırken bu videoyu baz alacaktık ve sadece Türkçe'ye çevirdik. Eğer bu videoya da ulaşmak istiyorsanız açıklamada bıraktığım linkten bu videoya ulaşabilirsiniz. Ayrı olarak bu Ahmezç ile yaptığımız bir işbirliği. O yüzden videonun part biri Ahmezç'ın kanalında, part iki ise benim kanalımda. Seyir zevkinizin bozulmaması için Ahmezç'ın kanalına şimdi sağ üstteki i butonundan, açıklama kısmından ya da yorumlardan ulaşabilir ve part biri izleyebilirsiniz. Part biri izledikten sonra geri gelmeyi unutmayın ha. Part biri izleyip geldiğinize göre o zaman şimdiden iyi seyirler. Evet, en son nerede kalmıştık?
Foster kendi animatör ve çizer kariyerine daha çok odaklanmak için Team Cherry'den ayrıldı.
Ari ve William artık Hollow Knight'ın gelişiminin geleceğini güvence altına almışlardı ve iki boyutlu platform oyununun tamamlanmasına yardımcı olmak için daha fazla kişi işe alabildiler. David Kazi oyunun kodlanmasına yardımcı olmak için teknik yönetmen olarak ekibe dahil edildi. Christopher Larkin ise oyunun müziğini ve ses efektlerini üretmek için işe alındı. Bunun dışında Christopher, Ari'nin Motorbike adlı kısa filmlerinden birinde daha önceden Ari ile birlikte çalışmıştı. Bu filmin de yine linkini açıklamaya bırakacağım. İsteyenler oradan bu filme de erişebilir. Başarılı Kickstarter'dan sonra ekip ofis alanı karşılayabildi ve stüdyolarını Güney Avustralya'daki Adelaide şehrine taşıdı. Kickstarter, geliştirmeyi finanse etmenin yanı sıra Hollow Knight'ın oyuncularda merak uyandırdığının açık bir işaretiydi. Bundan birkaç ay sonra oyunun ilk bölgesi olan The Forgotten Crossroads'un tamamını içeren bir beta yayınladılar. Ve bu bölgeye gelen tepkiler gerçekten de mükemmeldi. Stüdyo artık oyunu Wii U'ya taşıyacağı için daha iyi bir oyun motoruna ihtiyaçları vardı. Deneyimli programcı David Kazi'nin yardımıyla Stange'yi bırakıp Unity oyun motoruna geçtiler. Hollow Knight'ın başlangıçta Haziran iki bin on ikide piyasaya sürülmesi planlanmıştı ve o zamanlar ekip oyunun yalnızca iki üç saat uzunluğunda olacağını tahmin ediyorlardı. Ancak Kickstarter'ın başarısı sayesinde ekip oyunların içeriğini önemli ölçüde genişletti. Örneğin geliştiriciler Hallownest krallığına keşfedilecek çok daha fazla bölge ve yeni düşmanlar eklediler. Ama bir sorun vardı. Bunların geliştirilmesi çok uzun zaman alacaktı. Oyunun tüm sanatlarından Ari sorumluydu. Zaman kısıtlamaları nedeniyle tasarımlarının çoğunu yenileyemedi. Bu yüzden eskiz defterlerine çizdiği her şeyi doğrudan oyuna ekledi. Ekstra bilgi olarak Ari bugüne kadar Hollow Knight için üç eskiz defteri doldurdu. Bu da Ari'nin işini gerçekten severek yaptığını gösteriyordu. Ari bir eskiz çizdikten sonra dijital bir versiyon oluşturmak ve Photoshop'ta canlandırmak için çizimini Photoshop'a yerleştiriyordu. Bir boss'un yapımı bir hafta sürüyorken normal bir düşmanın yapımı ise iki saatten az sürüyordu. Bu boss ve düşman yapım sürecini kolaylaştırmak için Team Cherry, Unity için Playmaker adlı bir eklenti kullandı. Bu eklenti akış şemalarını kullanarak görsel bir programlama sistemi sağlıyor ve düşman yapay zekası gibi şeylerin nasıl uygulanacağını anlamayı çok daha kolaylaştırıyordu. Temel kodlama bilgisine sahip olan William artık düşman davranışlarının çoğunu kendisi programlayabiliyordu. Ve bu da David'e diğer programlama görevlerine odaklanmak için daha fazla zaman kazandırıyordu. Sonunda oyunun temel sürümü için toplam yüz kırk dokuz düşman karakter yapıldı Ve bunların otuzdan fazlası boss'tu. Oyundaki diyaloglardan ve metinlerden ise Ari ve William sorumluydu. Senaryonun son versiyonu yaklaşık yirmi bin kelime uzunluğunda oldu ve bir Google elektronik tablosunda yazıldı. Hollow Knight, Metroid, Castlevania, Zelda iki, Faxanadu ve Mega Man X gibi birçok farklı oyundan etkilendi. Ayrıca oyunda bulunan charm sistemi doğrudan Paper Mario'dan esinlenmiştir. Daha ilginç ve benzersiz mekaniklerden biri oyuncunun ölüm mekaniğiydi. Öldüğünüz yere geri dönmeniz, kafatasınızı bulmanız ve paranızı geri almak için onu kırmanız gerekseydi bu ilginç olabilirdi diye düşünmüşlerdi. Sonra kafatasının bir düşman tarafından ele geçirilmiş olması veya aniden karşılık vermesiyle ilgili bazı fikirler ortaya attılar ve bu gerçekten onlara komik geldi. Bu sizi saldıran önceki hayatınızdan bir hayaletin geride bırakılması fikrine dönüştü ve final oyunda karşılaştığınız gölge oldu. Daha önce de belirtildiği gibi oyunun müziği Christopher Larkin tarafından yapıldı. Christopher'ın kullandığı başlıca enstrümanlar piyano ve violaydı ve yaklaşık iki yıl boyunca film müziği üzerine çalıştı. Bu da ona Hollow Knight'taki müzik temalarını geliştirmek için bolca zaman verdi. Hallownest dünyasına ilerledikçe hikaye daha da netleştiğinden Christopher bunu film müziğine yansıtmak istedi ve bu yüzden leitmotifleri uygulamaya karar verdi. Leitmotifler genellikle film ve operada kullanılan bir müzik parçasının tekrarlanan nakarat bölümüne denir. Oyunda gerçek bir konuşma diyaloğu olmasa da karakterlere bağlı çok sayıda ses vardı ve bunların çoğu William, Ari ve Team Cherry'nin ofisini paylaştığı biri tarafından yapıldı. Bu kişi Paper Rabbits adlı kendi animasyon stüdyosunu işleten ve kadın seslerinin yaklaşık yüzde doksanını sağlayan Makoto Koji'ydi. Seslendirme çalışmalarının geri kalanının bir kısmı geliştiricilerin arkadaşları ve aileleri tarafından yapıldı. Ekip Hollow Knight'ın gelişiminin sonuna yaklaştığında oyunu pazarlaması için Matthew Griff'i işe aldılar. Matthew, mümkün olduğunca çok kulaktan kulağa yayılması için Hollow Knight'ı oynamaları ve yayınlamaları için yayıncılara ulaştı. Ayrıca Hollow Knight ile ilgili ürünlerin piyasaya sürülmesine yardımcı olmak için Fangamer ile bir anlaşma yaptı. Ek olarak haber kuruluşlarıyla birçok röportaj da planladı. Küçük bağımsız stüdyonun itibarı ve muhtemelen gelecekleri Hollow Knight'ın başarılı olup olamayacağına bağlıydı. Başlangıçtaki Kickstarter hedefleri otuz beş bin Amerikan doları olarak belirlenmiş olsa da oyun için tahmini bütçeleri doksan bin ile yüz bin Avustralya doları arasındaydı. Bu Kickstarter ve PayPal bağışlarından aldıkları paranın çok üzerindeydi. Bu nedenle geliştiriciler geliştirme maliyetlerinin bir kısmını karşılamak için kredi almak zorunda kaldılar. Geliştirme süreci boyunca Team Cherry oyunda hali hazırda uygulanmış olan büyük içerik parçalarını keserek bazı köklü değişiklikler yapmak zorunda kaldı. Bunun en iyi örneği Kemik Ormanı olarak adlandırılan bir bölgeydi. Lavla dolu devasa bir bölgeydi. Çok havalı görünüyordu ama zorunlu olarak maalesef ki iptal ettiler. Geliştirmenin önemli bir kısmı özellikle daha fazla testçinin oyuna dahil edilmesiyle birlikte zorluğun dengelenmesiyle geçti. Daha doğru geri bildirimler almak için hataları ve diğer sorunları vurgulamanın bir yolunu sağlamak amacıyla Trello gibi ücretsiz uygulamalar kullandılar. Bazı testçiler oyunun zorluğunu mükemmel olarak tanımlarken diğerleri cezalandırıcı derecede zor olduğunu söyledi. Geliştirme sürecinin başından itibaren Team Cherry oyuncuları net bir şekilde yönlendirmek, dünyadaki karakterler arasında yardım sunmak ve oyunun genel akışı gibi çeşitli yollarla oyunu daha kolay hale getirmeye odaklandı. Bir diğer küçük örnek ise Knight'ın Slash yani iğne savurma boyutuydu. Slash tüm geliştirme boyunca büyüdü ve büyümeye devam etti. Bazen düşmanları duvarlardan ve tavanlardan vurabileceğimiz bir noktaya kadar gelmişti.
Vaat edilen Wii U versiyonu sonunda Nintendo Switch versiyonu lehine düşürüldü. iki bin on yedinin başlarında Wii U'nun popülerliğinin sonuna geldiği açıktı. Bu yüzden oyunu Nintendo'nun en yeni konsoluna taşımak çok daha mantıklıydı. Yine de Team Cherry'nin Kickstarter destekçilerine bir Wii U portu sözü verdikleri için bu hala zor bir karardı. Neyse ki Switch versiyonu piyasaya sürüldüğünde birçok destekçi daha yeni nesil konsollara geçmişti. Yaklaşık üç yıllık geliştirmenin ardından Hollow Knight yirmi dört Şubat iki bin on yedide bilgisayarlarda, ardından aynı yılın on bir Nisan'ında Mac ve Linux sürümlerinde yayınlandı. Oyun eleştirmenlerden ve oyunculardan evrensel övgü aldı ve birçok yorumcu Hollow Knight'ı bir başyapıt olarak adlandırdı. Dövüşten hikayeye kadar her şey dünyanın dört bir yanındaki oyuncularla uyumlu görünüyordu ve oyunun yarım milyon kopya satması uzun sürmedi. Yayınlandıktan sonra hala yapılması gereken çok iş vardı. Başlangıç olarak Team Cherry, Nintendo Switch portunu bitirmek için hala çok çalışıyordu. Neyse ki Switch için oyunun kodunu yeniden işlemeye yardımcı olan Jump Shark Studios adlı başka bir Avustralya stüdyoyu işe alabildiler. Orijinal plan Hollow Knight'ı piyasaya sürüldükten kısa bir süre sonra Switch'te yayınlamaktı. Ancak ekip oyunu on iki Haziran iki bin on sekize ertelemek zorunda kaldı. O gün Nintendo'nun E üç Direct sunumu gerçekleşti ve sunum sırasında Hollow Knight'ın o günün ilerleyen saatlerinde satın alınabileceği duyuruldu. Switch versiyonu şaşırtıcı derecede popülerdi ve piyasaya sürülmesinden iki hafta sonra iki yüz elli bin kopya sattı. Stüdyo Switch portunun yanı sıra Kickstarter sırasında finanse edilen ikinci bir oynanabilir karakterin nasıl uygulanacağını da bulmaya çalışıyordu. Hikaye sırasında Hornet adlı bir karakterle tanışıyordunuz ve Team Cherry onu Hollow Knight için yaklaşan bir D L C paketinde oynanabilir bir karakter yapmayı amaçlıyordu. Ancak Şubat iki bin on dokuz tarihlerinde Hollow Knight'ın Silksong adlı bir devam oyunu yapacağı ve Hornet'in ana karakter olacağı duyuruldu. Oyunun piyasaya sürülmesiyle devam oyunun duyurulması arasında Team Cherry oyunu optimize etmek için birçok güncelleme üzerinde çalıştı ve hatta dört ücretsiz D L C paketi yayınladı. Hidden Dreams, The Grimm Troupe, Life Blues ve Godmaster. Bu D L C paketleri yeni boss karşılaşmaları, yeni görevler, yeni müzik parçaları, yeni düşmanlar, yeni tılsımlar gibi yepyeni içerikler oyuna ekledi. iki bin on sekizde oyun sonunda Xbox ve PlayStation'a sunuldu ve oyunun resmi fiziksel sürümleri iki bin on dokuzda çıktı. Şubat iki bin on dokuzda Team Cherry, Hollow Knight'ın iki nokta sekiz milyondan fazla kopya sattığını açıkladı. Bu büyük başarı ve ufukta Silksong olması sayesinde Team Cherry hayallerini yaşamaya ve geçmişini video oyunları yaparak sağlamaya devam ettirdi. Evet, tüm hikayeyi öğrendiğinize göre şimdi aynı soruyu tekrardan sorabilirim. Gerçekten iyi adamlarımız mı yok, yoksa onları desteklemiyor muyuz? Ya da bunların hepsini unutup bu iki kanalda emeklerinden dolayı abone olup like atıp ardından da bu iki videoyu da paylaşabilirsiniz. İyi günler efendim.